Zagreb sokaklarında gezmeye devam edelim. Ana meydanından diğer caddelere doğru hareketlenelim. Tramvay ağları burada e, çok fazla önem arz ediyor. Hemen hemen ulaşım e, tramvayla yapılıyor. Arkada katedrallerin önüne gitmiştik. Tekrar bu meydandan ana hatlarıyla gösterdikten sonra daha metro yok burada. E, bizdeki gibi yerüstü tramvaylarıyla e, buradaki hizmeti, ulaşım hizmetini yapmaya çalışıyor. Burada taksiler, e, ben gittiğim yerlerde taksi ve ulaşım sağlayan otobüsleri ve diğer e, vasıtaların fotoğraflarını çekiyorum veya bakıyorum. Burada da beyaz taksiler var Belgrad'da. Üzerinde yeşil e, taksi yazıyor. E, sıra dışı, standartların dışında yapmışlar böyle bir uygulamayı. E, her yerde sarı ya da en azından şapkası sarı olan taksiler yaygın ama burada tam tersi. Hem yeşil şapka hem de beyaz taksiler var. Belki de farklı e, daha renkleri de olabilir. Evet, şimdi güzel bir yere gidiyoruz. Yeşillik bir alanmış burası. Eski tren istasyonu. Oraya gideceğiz. E, oradan da güzel yerler göreceğimiz inancındayım. Evet. Sol taraftaki söğüt ağaçlarla bezenmiş çok güzel bir park var. İçinde ee, çardaklar gibi ya da ne bileyim çeşme, heykel göremedim ama güzel farklı değişik e, anıt gibi çeşmeler yapmışlar. Kimisi demirden, kimisi şeyden. Arkada bir, burada bir taşhan gibi bizdeki farklı bir binanın içerisi, ortası boş. Orada kafeterya var. Kafeler gördüm. Buranın para birimi e, Kuna e, ve Avrupa Birliği'ne girmek e, üzereler tam anlamıyla ama bu Sırplar, özellikle Yugoslavya'nın dağılmış cumhuriyetleri kendi para birimlerinden vazgeçmiyorlar. Bu da sıkıntı oluyor bizim gibi. Mesela euronuz var, mecburen onların parasına çeviriyorsunuz. Bu noktada zorluklar yaşıyorsunuz, kayıplarınız oluyor. Bir bakıma ticaretini yapmış gibi oluyorlar. Ama bakın mesela bugün nereye gitmiştik? Slovenya'ya. Slovenya tamamen Avrupa Birliği'ne e, muktesebatına uyuyor. E, para birliğini kabul etmiş. Sadece onun parasını kullanıyor. Ama ne kadar gelişmiş bir yer gördüm gördüğünüz gibi. Oldukça gelişmiş ama bu Sırplar, Hırvatlar, Hırvatlar Sırp'a göre iyi diye Bulgarlar bu Slovenya'nın yanında çok geride kalmışlar. Zagreb'de <clears throat> Akşam hava kararmak üzere. Onun da çok güzel yansıması var. Kameralara güzel bir şekilde yansıyor. Işıklar. Hep tarihi evler görüyorsunuz. Hep taş taş eski. Bu da şehre ayrı bir güzellik katıyor gerçekten. Evet. Karşıda da tarihi binalar var, meydanlar var. Biz şimdi ee, çok güzel böyle bitki örtüsünün olduğu yeşillik bir alan varmış. Ee, eski tren istasyonu, oraya doğru hareket ediyorum. Bu arada da çekimlerimi de yapmaya devam ediyorum. Evet. Meşhur Zagreb Opera binası. Bütün ihtişamıyla karşınızda. Sarı bir bina. Buranın fotoğrafını da alayım ben. Gelmişken. Etrafta, e, arka tarafta da tarihi binalar var. Ana meydan bu şekilde. Evet. Güzel bir bina. E, iyi bakılmış ve gerçekten tertemiz. Her haliyle saygıyı hak ediyor. Böyle binaları görünce gerçekten takdir etmek gerekiyor. Arkamızdaki opera binasıydı ve sizi getirmek istediğim yere gelmiş olduk. Bakın çiçekleriyle, farklı farklı bitki örtüsüyle gerçekten güzel bir yer. Hemen karşı tarafta Zagreb tren istasyonu tüm görkemiyle saray gibi adeta karşımıza çıkıyor. Evet. Güzel bir havuz koyulmuş ortaya. Buradan binaya doğru gidelim. Zagreb'lerin e, dinlenme ve nefes aldığı, sıcaktan serinlediği bir alan burası. İnce küçük taşlardan, çakıllardan yürüme yolları yapmış ve e, koymuşlar. E, aslında yürümekte zorluk çekiyorsunuz bu noktada. Burası da meydan. Bakın e, araçların geçtiği, e, tramvay duraklarının olduğu, kafelerin olduğu ana meydanlardan, meydanlarından bir tanesi. Glavni Kolodvor. Evet, burası tarihi tren istasyonuymuş.
Evet. Kral Tomislav. Hırvatların meşhur kralları Tomislav. Tam hava kararmadan bu bölgeden çekimler yapabildiğime sevindim dostlar. Evet. Kral Tomislav'ı görelim atıyla beraber. Ve arka tarafta meşhur e, opera binası. Evet değerli dostlarım. Bu videoda daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Her an bizi takip etmeye devam edin. Her an Haber Gezi, Hırvatistan, Zagreb.